Yok, şey düşünüyorum. Hayırla ilgili benim üniversitede hayır, <laughs> evet. Hayır.
Hayır.
Mikrofon açık mı bu arada?
Evet.
Bak evet dedim.
Hatta
<laughs> Sen oradan de ki bir soru sorabilir miyim? Ben de hayır diyeyim.
<laughs>
Yeni videomuzda karşınızdayız. Bugün Türkiye'de hayır kültürünü konuşacağız.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Hayır. Eğer ben hayır diyorsam gayet güzel oluyor.
<laughs>
Hayır nereden geldi? Şöyle bir şey var aslında, bir anekdot var. Oradan geldi. Tabii Türkiye'de daha önce bahsettiğim gibi böyle bir 10-12 sene çalıştım. Yani buraya gelmeden önce 10 sene herhalde galiba. Değil mi Akın? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, evet.
Hemen hemen 10 sene çalıştım ve orada çalışırken sık karşılaştığım bir kelimeydi hayır. Ve bunu en son yine ne zamandı? Böyle bir 8 ay oldu herhalde. 8 ay önce yaşadım. Şöyle bir durum oldu. Türkiye'de işte doktora yapan ya da yüksek lisans yapan öğrenciler bir konferans çalışması yazdıklarında ve bir konferansa gönderdiklerinde yurt dışında kabul aldıkları takdirde gidip oraya sunum yaptıklarında üniversitelerin isimleri çıkıyor ya, bir gri pasaport alma durumu söz konusuydu. Benim eski bir öğrencim, onunla beraber yaptığımız bir çalışma vardı ve bu çalışma Amerika'da Yönetim Akademisi'nin yaptığı konferansta en iyi çalışmalardan biri seçildi. Tabii biz böyle çok şeyiz, mutluyuz vesaire. Her ne kadar burada gri pasaport vize muafiyeti sağlamasa da olumlu bir izlenim sağlıyor. Aynı zamanda yine Avrupa'da başka bir konferansta da benzer bir zamanda çalışmamız kabul olmuştu. Gri pasaportu aldığınızda aynı zamanda Avrupa'ya da gidebiliyorsunuz. Hani vize almanıza vesaire gerek olmuyor. Şimdi bu mümkün. Üniversite ismi vermeyeceğim. Akın vermemekte zorlanıyorum. Üniversite adını vermemek istiyorum.
Vermemen lazım.
Çünkü hala öğrenci olduğu için sıkıntı olmasın daha sonra. Onun için hem ismini hem de üniversiteyi söylemeyeceğim. Fakat şöyle bir durum oldu. Ben dedim ki senin gri pasaport alma hakkın var. Hani bu yasa olarak var. Şuna dayanarak sen alabilirsin. Şimdi şöyle bir şey oldu. Gitti işte Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne. Dedi ki ben konferansa gideceğim. Onun için işte gri pasaport başvurusu yapmak istiyorum. Bunda da gri pasaport başvurusu yapıyorsunuz. Çalışmanızın kabulünü veriyorsunuz. Yani kabul mektubunu veriyorsunuz. Kurula giriyor. Kurul onaylıyor. Pasaportunuzu alıyorsunuz. Şimdi oradaki işte sekreterler oluyor. Bu enstitü sekreteri dediğimiz müdür gibi bir şey. Hani şey olarak düşünmeyin. Katip gibi ya da işte bir şeyler yazan sekreter olarak düşünmeyin. Müdür. Şey diyor. Olmaz. Hayır. Bizde öyle bir şey yok. İşte bana söyledi. Dedi ki hocam dedi böyle bir şey yok dedi. Ben de dedim ki bak şöyle şöyle bir düzenleme var. Bu düzenlemeyi göster. De ki sizin gri pasaport vermeniz gerekiyor. Gidiyor tekrar. Ondan sonra diyor ki işte böyle bir şey var. Hani ben bir işte sizin rektörlüğünüzün vermiş olduğu yazıyı buldum. Hani işte başka bir enstitü için ama sonuçta üniversite, yani o enstitü için geçerliyse bu enstitü için de geçerlidir doğal olarak. Ve şöyle bir şey diyor. Biz bunu hayır yapamayız. Neden? Çünkü hiç yapmadık.
Arkadaşım şimdi sen yapabilmen için bir kez dahi olsa yapman gerekiyor. Şimdi mantıken böyle. Yani sen yapacaksın ki olacak. Başka bir üniversitede de yine farklı öğrencilerim var. Onlar da işte yine lisans sonrası eğitimlerini gerçekleştiriyorlar. Mesela onlar gri pasaport alabildiler. Ama yine devlet üniversitesindeki bu öğrencim gri pasaport alamadı. Neden? Daha önce hiç vermemişler. Ya belki hiç doktora öğrencisi öyle bir konferansa başvurmadı. Ya da başvurdu, sizden öyle bir talebi olmadı. Bilmiyor olabilir. Siz bunun reklamını yapmıyorsunuz ki. Yani ülkemizde bir şeyleri araştırmadan öğrenemiyorsunuz ki. Hakkınızı araştırmadan öğrenemiyorsunuz ki. Ama genel cevap ne? Olur mu? Hayır. Neden? Çünkü öyle bir şey hiç yapmadık. Bir kanuna dayandırmak yok, bir düzenlemeye dayandırmak yok. Ben de dayanamadım dedim, ben dayanamıyorum, ben e-posta göndereceğim. Ben dedim e-posta göndereceğim, nasıl vermezler? E-posta gönderdim. Sonra bana cevap verdi. İşte rektörlüğün yazısıyla beraber. İşte üniversiteyi temsilen gidenlerin bu gri pasaport alabileceğini söylüyor. Dedim ki bakın dedim, mail olarak tabii yazışıyoruz, e-posta olarak. Dedim ki biz Academy of Management gibi büyük bir konferansa gidiyoruz. Bu çok dünyaca ünlü bir konferans. Sizin üniversitenizin ismi de orada var. Zaten öğrenciniz oraya gelip sunum yaptığında sizin üniversiteyi temsil ediyor zaten. Öğrenciniz sizin üniversiteyi, bak sinir oldum yine, bak sinir oldum bak.
Evet. <chuckles>
Öğrenciniz sizin üniversitenizi temsil ediyor zaten. Sonra böyle bir kafası karıştı. Böyle bir karıştı kafası. Kem küm küm. Ondan sonra dedi ki enstitü müdürüne dedi bir şey yapalım dedi. Ona yönlendirdi enstitü müdürüne. Tabi şimdi akademide de şöyle bir şey var. Şimdi akademiye giriyorlar Akın, tamam mı?
Hı hı.
İşte doktor öğretim üyesi, doçent, profesör her neyse. Mesela ben bugün odamda oturuyorum. Bir gün bir yazı geliyor. Seni diyor enstitü müdürü yaptım diyor. Seni diyor bilmem nerenin başına getirdim diyor mesela, tamam mı böyle. Şimdi enstitü müdürüyüm ben. Bilmiyorum ki enstitü müdürüyüm. Yani ne yapılır bilmiyorum. Kimden öğreneceğim? Tahmin et.
Kimden?
Sekreterden. Sekreterden.
Sekreterden.
Tabii tabii. Şimdi sekreter beni ona yönlendiriyor. Sanki bilmiyoruz. Biz yeriz sanki. Biz hiç görmedik böyle şeyleri. Şimdi sen müdüre yönlendirince müdür ne yapacak? Tahmin et. Sana soracak.
Evet.
Sen sekretersin çünkü. Sana soracak müdür. Ondan sonracıma söyleyeyim. Tabii ki ona soruyor. Diyor ki o da tabii kendi üzerinden atmak için şöyle diyor. Dilekçesini versin ki ilk zaman dilekçesini dahi almıyorlar. Benim e-postalarım üzerine tamam diyorlar, biz dilekçesini alalım. Enstitü kurulunda görüşelim. Sanki enstitü kurulu başka bir varlık, tamam mı? Yüce enstitü kurulundan geçerse. Oradan diyor böyle sanki bir başka bir varlıkmış gibi enstitüden. Niye, ne yapıyor bak burada? Başından atıyor. Sorumluluğu atıyor. Bu aslında birçok üniversitede ya da devlet kurumunda öyledir. Eğer yetkin değilsen, bilmiyorsan, hakim değilsen hayır dersin. Neden? Çünkü hayır demek sana herhangi bir problem getirmez. Hayırsa olmamıştır. Karşıdaki kaybeder. Bitti. Enstitü kuruluna giriyor. Sonra ne oluyor? Red.
Neden red? Canımız öyle istedi. Hakikaten tabii canımız öyle istedi diye bir şey yok da bir nedeni yok. Canımız öyle istediğini çevirmemin nedeni şöyle. İşte yazıyor yazıyor uygun görülmemiştir. Niye? Bilmiyoruz. Niye uygun görülmedi? Bunu aynı zamanda daha önceki üniversitemde de yaşamıştım. Şimdi bana örnek veriyorum bir burs geliyor mesela, tamam mı?
Bu üniversitenin de ismi yok.
İsmi yok. Bir tane üniversite işte. Tamam, bir üniversite. Hadi bir üniversite. Geliyor işte ben örnek veriyorum. Belirli bir dönem işte bir yere gitmem gerekiyor. Ondan sonra başvuruda bulunuyorsun. Uygun görülmemiştir. Niye uygun görülmemiştir diye merak ediyorsun. İşte rektörün öyle bir yetkisi vardır.
Halbuki seni gideceğin yer uygun görmüş.
Gideceğim yer uygun görmüş, devletimiz uygun görmüş.
Yani
<laughs> Bir kişi uygun görmüyor. Bak bir kişi. Sadece bir kişi uygun görmüyor.
o da
O da en baştaki işte üniversiteyi yöneten kişilerden bir tanesi. En baştaki diyelim. Bir tanesi anlayan anlar zaten. Şeye gerek yok. Şimdi baktığın zaman hayır ve yetkin olduğunda da yetkiyi kullanmakla keyfine göre davranmak, canının istediğini yapmak bunlar çok farklı. Hukuksal olarak belirli pozisyonlara takdir yetkisi verilmiştir. Ama bu keyfi olarak kullanabilecekleri anlamına gelmez ki sonuna kadar keyfi olarak kullanılır. Neden kullanılır biliyor musun? Bilmiyor ki. Yani rektörlük pozisyonu açılmış, başvurmuş, rektör olmuş. Bu. Önceki gün odasında oturup çay kahve içiyordu mesela. Bir gün sonra rektör oluyor. Hiçbir şey bilmiyorsun zaten. Sonra bir bakıyorsun arkadaş benim ne kadar gücüm varmış. O olmaz, o küçük dağları ben yarattım falan şeylerine girebiliyor. Eğer bu kişi bilinçli değilse, yeterli bir akademik olgunluğa sahip değilse, tabii ki çok değerli hocalar var. Ben bunu genelleme yapmıyorum. İşini harika yapanlar var, çözüm üretmeye çalışanlar var. Zaten bir önceki verdiğim örnekte pasaport alanla pasaport almayan arasındaki durum bu. Pasaport vermeyen, bu cehaleti gerçekleştiren çok büyük bir şehrimizden bir üniversite, bilinmiş, tanınmış dediğimiz bir üniversite. Diğeri de daha orta bir şehirde tanınmış, bilinmiş bir üniversite. Baktığınızda. Üniversitelerde düşünsenize bir tanesi verebiliyor, bir tanesi veremiyor. Niye? Bu bilmiyor çünkü. Peki o niye oraya geldi? Soru işareti. Onu bilmiyoruz nasıl oraya geldi. Özellikle üniversitelerde durum o kadar <laughs> vahim ki. Mesela canım istiyor. Seni şube müdürü bile yapabilirim. Canım istediği için. Seni örnek veriyorum enstitü sekreteri ya da fakülte sekreteri yapabilirim.
ama hiçbir fikrim yok benim. Ben de bir şey bilmiyorum. Atıyorsun ama mesela ben de bir şey bilmiyorum.
Tabii, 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 tabii. Ona bakmıyorum. Neye bakıyorum? O daha farklı bir videonun konusu. Yalakalık konusunda konuşacağız onu.
Aynen.
Onunla ilgili konuşacağız kesinlikle. Bununla ilgili hatta videomuzun geleceğini de söylemiştik. Ama genel olarak baktığınızda Türkiye'de çalıştığım dönemlerdeki gözlemim buydu. Hayır. Bir şey yapmak istediğinizde, çalışmak istediğinizde, ilerlemek istediğinizde, kurumunuza katkı sunmak istediğinizde, bir şeyler talep ettiğinizde alacağınız ilk yanıt her zaman hayır oluyor. Neden? Çünkü insanlar başı ağrısını istemiyor, sorumluluk istemiyor, okumuyor.
Yönergeyi okumamış, yönetmeliği okumamış. Niye okusun ki? Güncellemeler kimin umrunda? Klasik bu olmaz, şu olmaz. O kadar çok bu idari anlamda tartıştığım kişiler oldu ki Türkiye'deki çalıştığım süreçte. Çünkü hani bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ama sürekli önünüzde bir hayır engeli. Ve karşıdaki de çok önemsemediği için, çünkü o onun için yani çok da önemli bir şey değil. Hani olsa ne, olmasa ne. Bir uğraşma, bir çaba ne yazık ki söz konusu değil ve bununla o kadar sık karşılaşılıyor ki. Hayır. Tabii ki her şey evet denmez ama eğer bir şey hukuka uygunsa bu da önlenmemeli. Bu videoyu çekmemdeki temel neden aslında bu hatırladığım anekdottu ve bu gerçekten aslında kanayan bir yara bence ülkenin. Bunun için bence hepimize bir sorumluluk düşüyor. Hayır demeden önce nasıl yardımcı olabileceğimiz ya da böyle bir şeyin mümkün olup olmayacağını bir sorgulamamız, bir araştırmamız gerekiyor. Özellikle oturduğumuz yerin hakkını vermek istiyorsak. Eğer oturduğunuz yerin hakkını verirseniz o zaman gerçekten işlerin çok yolunda olduğunu görebilirsiniz. Hepimiz bir şeylerden şikayet ediyoruz. Bu şikayetlerin ortadan kalkabilmesi için davranışlarımızı değiştirmemiz gerekiyor ya da yerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, Türkiye'de özellikle belirli bir konuma geldiğinizde ya da belirli bir ilerleme kat ettiğinizde şanssız olduğunuzu varsayarsak artık insanlar bir de sizi böyle şey zannediyorsa, işte onlara muhtaç olduğunuzu ya da onlar, yani o muhtaçlık o çok farklı bir kavram. Yani kendiniz belirli bir konuma gelmişsiniz. İnsanlar onlara muhtaç olduğunuzu ya da o yere muhtaç olduğunuzu düşünebiliyorlar. Böyle bir yanılgıya kapılabiliyorlar. Dolayısıyla artık önemsenmemeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla önemsenmeyince siz de artık önemsememeye başlıyorsunuz. Birimiz doğru yaparak yansıtma etkisiyle başkalarının da doğru yapmasını, doğru işler yapmasını sağlayabiliriz. Buradaki önemli nokta şu: hayır cevabını aldığında kabul etmeyin hemen. Hayır cevabını aldığınızda kabul etmeyin. Çünkü hep hayır, hep hayır. Yani bir şey yapmak istediğinizde hayır, hayır. Bunu çok sık duyuyorsanız lütfen argümanlarınızı güçlendirin. Yani kanıt sunun. Niye olabileceğini gösterin. Ondan sonra göreceksiniz ki artık insanlar sizin ne kadar hakkınızı arayan ya da mevzuatı ya da kuralları bilen birisi olduğunu gördüğünde ona göre davranışlarını değiştirecektir ve umuyorum ki bu davranış değişiklikleri de onların alışkanlığına dönüşür. Dolayısıyla başka insanlara da iyi davranmalarını sağlar diye umuyorum. Benim aklıma gelenler bunlar. Senin bu konuda hiç bir şeyin oldu mu?
Hayır denmesiyle alakalı.
Evet. Yani herhangi bir yerle işin olduğunda, yani bu okulun da olabilir. Daha yeni mezun oldun ama belki okulunda yaşadığın mı böyle bir şey ya da herhangi farklı bir lisede o kadar geri.
Lisede yaşamıştım. Evet ya, akademik Hayatımda yani üniversitede çok buna karşılaşmadım. Çünkü çok öyle <laughs> yüksek yerlere çıkıp bir şey sunmamıştım. Lisede şöyle bir şey yaşamıştım. Ben tüm böyle nasıl anlatayım özel günlerde hani okullarda işte şenlik olur işte ya da oratoryo işte müzikli bir şeyler olur ya.
<clears throat> Hı hı.
Ben de işte müzik hocasıyla işte yakındım. İşte ben müzik aletleri çalmayı öğreniyordum. İşte gitardır, bateridir falan filan. Ben düzenliyordum. O günlerde nasıl bir program yapılacak o programların hepsini ben düzenliyordum. Ve çoğu zaman müdüre çıktığımızda hani müzik hocası okey gayet her şey hani uygun, ahlaka uygun, her şey tamamıyla uygun, prosedüre uygun. Ama müdüre çıkıyoruz. Müdüre çıkınca önümüz kesiliyordu. İşte neden deyince de ben uygun görmüyorum. Sen kimsin? Neye göre uygun görmüyorsun? Hangi normlara göre uygun görmüyorsun? Yani bir kişinin bencesine kalmak bu durumlarda o yetkiye sahipken zor, güç ve bence kabul edilmemeli.
Evet işte ama tabii belirli yetkilerde olduklarında insanlar dediğim gibi hani biraz önce de keyfilikle takdir etmeyi birbirine karıştırıyorlar. Yani insanlar genelde güçlendiklerinde ya da yetkili olduklarında artık keyfi davranabileceklerini zannediyorlar ki bu aynı zamanda idari hukuku açısından bakarsak büyük bir aslında suçtur. Bunun farkında değiller ama neyse farkına varacaklardır. İlla ki böyle vakalar derken hani mahkemeye sirayet etmiş olabilir ya da çeşitli vasıtalarla ya da platformlarda gündeme getirilmiş olabilir. Böyle vakaları muhtemelen görüyoruz, görmekteyiz. Umuyorum ki değişir. Değişebilir mi? Evet, değişir. Bunun için önemli olan şey liyakatlı bir şekilde davranış göstermek ve bu liyakatı da nasıl sağlayabiliriz? Liyakatlı olmak ne demek? Bunu başka bir videoda konuşacağız.
Evet. Evet.
Çünkü bu gerçekten enine boyuna tartışılması gereken bir şey. Şimdilik burada kapatıyoruz. Yorumlarınızı lütfen unutmayınız, bize katıldığınız ya da farklı görüşleriniz varsa ya da söylemek istedikleriniz varsa video fikirleriniz de olabilir. Lütfen bizimle paylaşın. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve çanı açmayı unutmuyoruz. Sen bir şey söylemek ister misin?
Yok, bu kadar.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.